Sevgili seyirciler, röportajlarımız devam ediyor. Yine sokaktayız dedik. Yanımızda Orhan abimiz var. Tek karşıdan çağırdı bizi. Öfkeliyim dedi. Bakalım bize neler söyleyecek.
Bak bak bak.
Ben yanına yaklaştım.
Bakın bak görüyorsunuz değil mi? Ya burası asfalt, asfalt Londra asfalt. Vızır vızır arabalar. Ya burası size soruyorum. Burası engellilerin, ondan sonra kadınların, çocukları arabalarına gezdiriyorlar. Tamam da burada nasıl gezecekler Allah'ın aşkına ya? Vızır vızır motorlar, arabalar, taksiler. Tamam da burası ne kadar engelli parkı değil mi burası?
Evet.
Size sorayım ya. Ya çok ama çok aşırı derece çok.
Yani çok rahatsızlık veriyor diyorsun.
Aşırı derece.
Aslında ne güzel kuş kuş sesleri burada yukarıda varken
Tam park burası, park burası, park burası. Yani.
buradan yetkililere de seslenmiş olalım. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani çok var da vallahi içim dolu. Şimdi asla küfür etmek istiyorum da bir şey içime, içime tutuyorum yani.
Anladık abi.
Yani siz yeter, yani gidecek yerlere gitsin bu. Yani bura, buraya bir şey bunlar lütfen buraya yapsınlar bir şey ya. Burayı böyle kasız mı yapacaklar buraya, kasas mı koyacaklar, ne yapacaklarsa bu da rahat rahat gelip gidebilir mi ya? Bak, bak biz de engelliyiz ya Allah, biz de engelliyiz işte.
Yani araç trafiğine kapansın diyorsun.
Yani ya biz bir tek bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz Orhan abi sana.
Tamam.
Biz de buradan bir mesaj da vermiş olalım.
Allah kolay.
Engellilere engel olmasınlar gerçekten de.
Evet, aynen öyle kesinlikle.
Ee, o mesajla kapatalım.
Ha.
Var mı eklemek istediğin?
Yok, başka başka bir şey yok. Bak.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sadece bunu istemek istedik. Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkürler. Sizden de Allah razı olsun. Evet efendim, sokaktayız, röportajlarımız devam ediyor.